Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben adım Emirhan. Bugün sizlerle birlikte Feridet'in videosunu izleyeceğiz. İsmi de Minecraft ama zıplamak çok tehlikeli. Onu da size söyleyeceğim. Yorumlara söyleyeceğim. Arkadaşlar. Söyleyeyim. Arkadaşlar. Onu izleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar o zaman videoya başlayalım.
Merhaba, ben Fakir, evet Feridet ailesi. Hepiniz videoma hoş geldiniz bakalım. Nasılsınız, iyi misiniz? Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bir kere zıpladım ama olsun. Feridet ailesi. Bugün arkadaşlar Minecraft oynuyoruz ama Feridet ailesi zıplamak çok tehlikeli. Evet arkadaşlar, her zıplayışımızda zıplayışımız artıyor. Bak mesela 1, 2,
Arkadaşlar durun, bir şey söyleyeceğim. Artık videolar yavaş gelmeye başlıyor. Uzun zamanda gelmiyordu video. Niye gelmiyordu? Çünkü internet yüzünden dolayı artık aboneyim. Artık benim şeyimi yapmaya başladı. Videolar izlemiyorlar. Buna da 21 like gelsin bari. Artık neyse de videolar yapmayı da bıraktım. Çünkü benim abone olmuyorsunuz. Bu da 21 20 abone gelsin bir. Devamı gelecekti şimdi. Devam.
3. Bakın arkadaşlar, Tarık'ı görmüş olduğunuz gibi bakarsanız eğer Tarık her zıpladığında daha da üste çıkıyor arkadaşlar.
Bu arada internet kesilmişti.
Böyle bu seviye seviye sağda görmüş olduğunuz gibi 5, 6, 7 diye ilerliyor arkadaşlar. En son seviyede Feridet ailesi göklere kadar uçuyorsunuz. Bulutlara kadar yani zıplayabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, çok tehlikeli bir hal alıyor. Yani aşağı düştüğünüz anda ölüyorsunuz. O yüzden su kovalarımız var elimizde.
Burada arkadaşlar ses yüzünden üzgünüm.
Bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ölmeyelim diye ellerimizde su kovası var arkadaşlar.
Artık çok ses gelmeye başladı.
Şu anda bu giriş seviyesi Feridet ailesi. Bu sayı böyle artacak artacak. 11 oldu şu anda. 30'lara kadar bakın arkadaşlar arttı, görüyor musunuz arkadaşlar?
Bu arada şu iki kanalı da izlemeyi unutmayın.
Tarık, ben şu an fena zıplamaya başladım. Ben de geliyorum kardeşim.
Yorumlara yazacağım. Ve
Woo! İşte bu Feridet ailesi. Bakalım arkadaşlar bu şekilde Minecraft hayatta kalmaya çalışabilecek miyiz arkadaşlar?
benim kanalımda abone olun diye onu da yazarak siz de abone olup abone olmanız lazım sizin.
Böyle <laughs> böyle inanılmaz zıplayarak. Her neyse Feridet ailesi, siz de video like atmayı ve kanalımıza bir maç unutmuyorsunuz arkadaşlar.
Bak arkadaşlar artık abone olmamaya başladı.
Hedefimiz kaç bin like Tarık? Oo, oo, neredesin Tarık, uçtun mu? Ha, buradayım kardeşim. Hedefimiz kaç bin like? 5000 like. Evet arkadaşlar, hedefimiz 5000 like.
Bana da 20 like.
O yüzden arkadaşlar video like atmayı ve kanalımıza bildirim açmayı unutmuyorsunuz Feridet ailesi.
Ne oldu yani?
O zaman arkadaşlar video like attıysanız ve kanalımıza abone olup bildirimini açtıysanız arkadaşlar Tarık, hadi bakalım kardeşim.
Buna 20 like gelsin yoksa video daha uzun zamanda gelmeye çalışacak. Ayrıca neyse de videosu gelmeye de bırakacağım.
Zıplamanın tehlikeli olduğu oyuna başlıyoruz. Tamamdır kardeşim. Hadi başlayalım. İlk başta odun kıralım. Evet arkadaşlar, odun kıralım. Tarık, hiç kendini böyle çukura falan sokma kardeşim. Zaten 20 seviye olmuşsun neredeyse. Evet kardeşim, bir zıplayışımda var ya ta göklere kadar uçuyorum. Uçak gibi oluyorum ya. <laughs> Evet Feridet ailesi, o yüzden kendimizi pek zorlamamızın manası yok. Evet arkadaşlar, hiç kendimizi çukura sokmayacağız ve arkadaşlar space tuşunu kullanmamaya çalışacağız. Yani ona bakılırsa arkadaşlar çünkü zıpladığımız zaman gerçekten zıplamamız aşırı artıyor arkadaşlar. Zıplamak çok tehlikeli. Evet kardeşim, aşırı tehlikeli. Şimdi ev nasıl yapacağız o zaman?
Bak taktik var.
Onu bilmiyorum Tarık.
<laughs> Yani böyle çok güçlü.
Onu nasıl yapacağımız hakkında hiçbir fikrim yok Tarık.
O suyu alıp hemen yere kadar yere aşağıya bakıp tek tıklayacak suya.
Onu yapacağız kardeşim. Büyük ihtimalle merdivenleri kullanırız. Ha, merdivenlerden çıkarız yani zıplamayı kullanmak yerine, öyle değil mi?
Ona var ya şey olacak.
Evet Tarık, aynen öyle. Yani sürekli zıplamak zorunda değiliz ya.
Sen nasıl yapıyorsun lan?
<laughs> Neyse tamam kardeşim, ben anladım. Tamamdır Tarık, hadi bakalım Ferit şöyle odunları kıralım.
Başka sonra ilk suyu alıyorum.
Tamamdır arkadaşlar, bayağı odunumuz oldu ya.
Sonra en yüksek kadar zıpla.
Tarık sen başka ağaçlara gitsene kardeşim. Tamam kardeşim gidiyorum. Sen diğer ağaçlardan odun kır.
Niye kendi kendime konuşuyorum ki?
Hadi bakalım Ferit. Tarık uçtun, neredesin?
Neyse.
<laughs> Oha, oğlum ya 20. seviye oldum. Tamam Tarık tamam, fazla zıplama oğlum. Yapma gözünü seveyim. Oh <laughs> ölüyordum lan. <laughs> Ölüyordum. Tamam Tarık yapma yapma, vallahi öleceksin ya. Tamam kardeşim dur, odun kıracağım ben. Neyse Ferit Tarık sen odunu kırıver. Ben de kıracağım arkadaşlar, hadi bakalım. Allah Tarık kaçıncı seviye olduk lan? Oğlum sen 26 olmuşsun, ne yaptın sen? Bilmiyorum Tarık.
Oho.
Aa, Tarık ne oluyor? Aa, aman Allah'ım dikkat et. Oh ölüyordum lan. Tarık ölüyordum. Evet kardeşim ben de ölüyordum. Tarık neredesin? Aa, kardeşim öleceğim lan. Dikkat et Tarık. Allah Ferit Tarık söyleyeceğiz. Lan Tarık dikkat et. Tamam kardeşim. Uhu. Tamam vallahi Tarık dikkat et. Ölme gözünü seveyim, ölme kardeşim. Tamam ölmeyeceğim. Tarık ilk ölen kardeşim 5 tokatı yer, tamam mı? Oo! Evet Tarık 5 tokatı yemek istemiyorsan ölmeyeceksin, tamam mı? Tamamdır kardeşim, ben evi yapmaya başlayayım mı? Evet Tarık sen şuraya bir ev yapmaya başla, hadi bakalım. Ben de inekleri keseceğim, tamam mı? Tamamdır kardeşim, hadi bakalım görev dağılımı. Aman Ferit ailesi, bir daha zıplarsam arkadaşlar öleceğim. 28. seviye oldum lan. Tarık mahvoldum lan ben. Evet kardeşim ben sana diyeyim, dikkat et. Tarık ben burada kaldım, merdiven yapsana ya. Bana ne, zıpla kardeşim. <laughs> Ya of Tarık ya, ciddi olamazsın sen, zıpla. Aa arkadaşlar çok kötü. 30. seviye oldum. Allah çok fena canım gitti bu arada arkadaşlar. Aşırı fena canım gitti. Şu ineği öldüreceğim arkadaşlar. Gerçekten oyun o kadar zor oluyor ki Tarık ya. Evet kardeşim ben de yanlışlıkla zıpladım biliyor musun? Vallahi Ferit Ayes. Neyse şu inekleri öldürelim Ferit Ayes'i. Bari bu akşamki yemeğimiz çıksın.
Arkadaşlar bunda taktik var.
Tarık evi yaptın mı?
Eğer zıplamak istemiyorsanız suyu oraya koyup direkt şey yapmanız lazım.
Yapıyorum kardeşim. Bakayım. Oo güzel gidiyor. Aa, aman Allah'ım Tarık. Oh, oh, oh. Oğlum sen 31. seviye oldun lan. <laughs> Ölümle yüz yüzesin şu an biliyor musun? Evet Tarık farkındayım kardeşim. Şu an ölümle yüzleşiyorum Ferit ailesi. 31. seviyeyim ve öyle bir zıplıyorum ki arkadaşlar. Tarık ben ölebilirim kardeşim, haberin olsun. Eşyalarımı vereyim ben sana. Olur kardeşim ver. Ne olur ne olmaz diye. Evet arkadaşlar ne olur ne olmaz Tarık'a eşyalarımı verdim. Çünkü ölmem çok muhtemel Ferit ailesi. 31. seviyeyim. Tarık sen de muhtemel ölüm senin ölümün. Çünkü sen 28.sin. Ya ne var ki kardeşim, aramızda bayağı seviye var yalnız. Var da Tarık yani sen de <laughs> Tarık ölüyorsun.
Ana.
Oo! <laughs> Tarık ya zıplamadan yapamıyor musun? Yapamıyorum oğlum, alışmışım. Evet Tarık ben de alışmışım. Her neyse Tarık gel, gece oldu. Evimize gidelim, yaratıklar çıkacak. Tamamdır kardeşim hadi gidelim. Woo! İşte bu Ferit ailesi. Hayır hayır su koydum. Oh kurtuldum ben. Tarık ben de kurtuldum kardeşim. Hadi bakalım.
Arkadaşlar.
Allah yanlış ne oldu Tarık, ne oluyor?
Evet.
Lan yanlışlıkla space'e bastım.
Eğer siz şey yaparsanız.
Ah, ah, kurtuldum. Yarım kalbim kaldı. Oğlum benim de. Allah'ım yemin billahi yarım kalbim kaldı. Tarık çabuk şey yapalım. Bak yine zıpladım ya. <laughs> Tarık öleceğim büyük ihtimal, ölmedim. Oh be. İşte bu. Tarık bak zıplamayacaksın, tamam mı? Şu space tuşunu aklından çıkar. Tamam kardeşim. Ben zıplamayacağım. Aynen Tarık, ben zıplamayacağım diyeceksin. Zıplamıyorsun Tarık. Hadi bakalım şöyle bir kapı yapalım. Lan Tarık zıplama oğlum. 35. Lan ben 35 olmuşum. Evet ben de 31 oldum kardeşim. Şu an var ya bir zıplasak ölürüz kardeşim. Yok oluruz. Evet Tarık farkındayım. O yüzden zıplamamaya özen gösteriyorum. Feridet şöyle zıplamadan bir tane merdiven yapacağım arkadaşlar. Hatta bayağı merdiven yapacağım. Tarık bundan sonra zıplamayız kardeşim. Çünkü sınırın sonuna geldik. Evet kardeşim ben de fark ettim. Her neyse şöyle arkadaşlar merdivenimizi yapalım. Tarık sakın zıplama. Hayır zıplama merak etme. Sen... Aa! Hayır Tarık kurtaracağım seni, gel buraya. Oh, oh, sağ ol kardeşim. Lan suyumu ver. Lan nereye gitti suyun senin? Ben bilmem valla. Tarık suyumu ver diyorum sana. Lan gitti suyun, nereden bileyim? Tarık ciddi olamazsın sen. Vallahi gitti, al bak. Allah Allah Tarık bir saniye. Hadi senin suyun nerede? Benim suyum yok kardeşim. Neden yok? Bilmiyorum Tarık, suyumuz gitti. Şu anda var ya çok büyük tehlikedeyiz. O zaman ne yapalım biliyor musun? Kardeşim ya öldük ya. Evet Tarık büyük ihtimalle öldük arkadaşlar. Tarık nasıl gider suyumuz ya? Bilmiyorum kardeşim, gitti işte. Neyse Feridet Tarık salla kardeşim, hiç zıplama bu saatten sonra. Gel evi dizayn edelim, ne dersin? Olur kardeşim tamam. Gel beni takip et, gel gel gel. Tamam geliyorum Tarık, ne oldu? Su dolduracağız. Tamamdır Tarık doldur, sen doldur, seni izliyorum kardeşim. Tamamdır kardeşim ben gidiyorum. İnşallah yanlışlıkla space tuşuna basmam ve ölmem. Ölmezsin Tarık merak etme.
Bu arada arkadaşlar Haziran'a özel videomuz 3 tane 5 tane özel video gelecekti.
Allah! Ferit Ice zıplamaya bakın. Arkadaşlar arkadaşlar. Oh. Doldurdun mu suyu?
Haziran'a özel.
Geliyorum kardeşim. Woo! <laughs> Minecraft'ta bakın arkadaşlar. Allah Tarık dikkat et lan, ölme. Sakın ölme. Yoksa 5 tokat yersin valla. Sen de önüne dikkat et birader. Ah öldüm. Lan öldüm mü? Evet Tarık öldüm. Tamam gel buraya kardeşim, 5 tokat. <laughs> Hadi sayıyor musun? Sayıyorum Tarık. Hadi 1 çat. Aa, aa. Hadi 2. Aa, o, 3. Aa, yapma Tarık canım acıyor. Hayır bana bak bana bak, yüzünü döndür. Tamam Tarık. 4. Ah Tarık lütfen. Hayır 5. Ah tamam Tarık bitti bitti bitti. Tamam hadi 6. <laughs> Ya of Tarık ya. Neyse Feridet su doldurmam gerekiyor. Tarık 37. seviye. Aha Tarık da öldü. <laughs> Of salak Tarık seni ne oldu? Hayır. Gel buraya yüzünü göster. Göster. Hayır kaçma Tarık kaçma. Hile yapıyorsun. Tamam geldim kardeşim. Hayır Tarık yapıyorsun, hile yapıyorsun, olmaz. Hadi 1 o 2 o 3. Lan zıplama. 3 o vurma. 4 5 6.
4.
Sen hemen 6 vurmuştun. Ya yapma ya. Neyse Feridet Tarık'a gününü göstererek ve ben suyumu aldım arkadaşlar.
Hadi bakalım Tarık, gel eve dönelim kardeşim. Tamamdır kardeşim, gel gidelim. Evet Tarık, gel kardeşim, nasıl 30. seviye olmayı becerdin? Kardeşim öylesine zıpladım işte ya. Neyse Tarık, bu arada Ferit ailesi biz bir taktik bulduk arkadaşlar. Mesela he, anlat kardeşim. Bak şimdi böyle zıplıyoruz ya arkadaşlar. Kafamızı eğer şöyle çarptırırsak arkadaşlar buraya şöyle zıplamayı başarabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. O kadar da fazla yükseğe zıplamıyoruz ama zıplama seviyen artıyor. Evet arkadaşlar bakın, Allah, zıplama seviyem aşırı artıyor ama Ferit en azından ölmüyorum Tarık. Evet kardeşim, mantıklı. Aynen öyle arkadaşlar. Lan Tarık, burada suyun ne işi var? Öyle bilmiyorum kardeşim, orada su kalmış. İyi tamam Tarık, bari arkadaşlar şey yapalım. Sınırsız su kaynağı yapalım. Allah lan, yanlış zıpladım. Neyse, bu beni öldürmez. Bu beni öldürmez arkadaşlar. Bu kadar zıplayabiliriz. Yeterli arkadaşlar. Onun dışında lan Tarık 100'e ulaştı. Evet kardeşim, 100. seviyedeyim. Manyak zıplıyorum oğlum. Evet Tarık, farkındayım. Hadi kardeşim, bir zıplayayım mı sana? Zıpla bakalım Tarık. 100. seviyeyi göster bize. Aa, 3, 2, 1. Aa! Tarık dikkat et, su koy altına, su koy. Aa, koydum be, iyiydi be. Evet Tarık, bayağı iyiydi. Bak burada sınırsız su kaynağımız var. Buradan suyunu alabilirsin istediğin zaman, tamam mı? İyi iyi. Oğlum lan bana bir merdiven getir. <laughs> Kaldım böyle. <laughs> Tamam Tarık, tamam getirdim. Al bakalım kardeşim. 100. seviye Tarık seni. Vallahi kardeşim ya. Ölsem tokat, yani ölmek isterdim ama. Hayır Tarık, ölürsen tokadı yersin. Evet kardeşim, ben onu fark ettim. Sen bana tokat mı attın Tarık? Ya şakasına vurdum. Tamam Tarık, bir daha yapma. Ah Tarık, yanlış zıpladım. Aa, sen de zıpladın sağ. Of Tarık ya, yanlışlıkla oldu. Neyse Ferit ailesi, ben 21. seviyeyim. Tarık 100. seviye. Aramızdaki seviye farkı arkadaşlar uçurum. Neyse aynen kardeşim, aynen öyle. Ama ben seni öldüreceğim bak, sen göreceksin. Hayır öldüremeyeceksin Tarık. Sen nasıl göreceksin? Neyse Ferit ailesi, şu evin içini bir yapalım. Arkadaşlar Tarık ben odun kırarken, ev işlerini yaparken 500. seviye yapmaya başladı kendisine. Bak nasıl yapılıyor kardeşim biliyor musun? Kafanın üstüne blok koyuyorsun şöyle. Tarık bu blokta sadece şöyle zıpladın mı? Evet kardeşim, öyle zıplaya zıplaya 500 seviye yaptım kendimi. <laughs> Tarık sen ne kadar akıllısın ya. Bir zıpla bakayım. Tamam zıplayayım, emin misin kardeşim? Zıpla kardeşim, hadi bakalım. Tamam 3, 2, 1.
Oha, nereye gitti lan, gözükmüyor.
<laughs> Tarık neredesin? Oha! Süper!
Yuh, bu ne?
Ferit ailesi, bakayım ben bir zıplayayım. Oh, ben bu kadar zıplayabilirim. Tarık sen nereye uçtun öyle? Al kardeşim su. Sağ ol Tarık, teşekkür ederim. Ne demek kardeşim ya? Tekrar zıplayayım mı? Zıpla Tarık. Tamam 3, 2, 1. Geronimo! <laughs> Oha Tarık, neyse altına su koydum kardeşim. Elbet Ferit ailesi bir videonun yavaştan sona gelelim arkadaşlar. Videolar gelip kanalımıza bir maç etmiyorsunuz arkadaşlar. Oo, işte bu Tarık, helal olsun sana. Elbet Ferit ailesi bir videonun yavaştan sona gelelim arkadaşlar. Sağda solda iki tane var şu an, tıkla tıkla tıkla. Sağda solda iki tane
Evet arkadaşlar, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.